Evet. İbrahim Bey merhabalar diyelim. Bodrum'dan sonra İstanbul'da sizi görmek çok daha güzel.
Allah Allah, merhaba, merhaba kardeşim benim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsınız efendim ilk öncelikle?
Süperin süperiyim.
Yaz nasıl geçti? Bodrum'da da gene Günay sahnesindeydiniz.
Vallahi yazın tadını çıkaramadım dersem doğrudur. Çünkü bir oradayım bir buradayım, nerede olduğumu anlamadım.
Niye bu tat çıkmadı İbrahim abi senin için?
Ne?
Niye tadını çıkartamadın yazın?
Abi çıkaramadım çünkü programlar da vardı ya.
Hı hı.
Evde kalkıyorum, banyo ne tarafta diye şaşırıyorum.
Hı hı.
Bir gün banyo bu tarafta, öbür evde bu tarafta.
Hı hı.
İstanbul, Bodrum, İzmir falan derken karman çorman her şey.
Yoğun tempo devam etti İbrahim abicim senin için de.
Al şu telefonları.
Yaz da yoğun tempo geçti. Gene bir Günay sahnesindeydin yazında.
Evet.
Sahneler nasıl gidiyor abicim? İlk öncelikle onu soralım.
Vallahi en iyi sahneler gidiyor.
Hı hı.
Çıkarttığım şarkılar da iyi gidiyor da en iyi sahneler gidiyor.
Şarkılar herkesin dilinde zaten.
Çünkü özlemiş insanlar beni, ben onları özlemişim.
Hı hı.
İki tane özlem bir araya gelince kıyamet oradan kopuyor zaten.
Kıyamet koptu derken Karaüzüm Habbesi'ni sormak istiyorum abicim. Özellikle rapçiler.
Evet. Rapçiler
Sefo ve Tefo. Seko ve Tefo.
Keko ve Tefo.
<laughs> Seko ve Tefo. <laughs> Nasıl olmuş abi? İlk öncelikle sana bu teklif geldiği zaman ne?
Vallahi Polat Bey getirdiğinde dinledim, beğendim.
Hı hı.
Yoksa oynamam ben yani.
Evet.
Kolpaçino'yu da bize tuzağa getirdiler.
Kolpaçino'da nasıl tuzağa geldin abi? Hemen ona gelecektim, sen geldin.
Hayır, şey geldi işte, bu Karaüzüm Habbesi geldi. Meğer onlar orada çalıp oynuyorlarmış.
Karaüzüm Habbesi. Hı hı.
Ben bilmiyorum tabii ama. Biz arka tarafta konken oynuyoruz. Çanak. Çanaklı konken.
Peki İbrahim abi hemen Kolpaçino'yu sormak istiyorum. Kadro müthiş. Özellikle siz.
Kolpaçino'yu ben çok severdim. Şafak'ı çok severim, evladım gibidir. Hakikaten çok severim. Bana böyle böyle bir şey teklif ettiğinde ben bir şey demedim. Kesinlikle tamam dedim yani. Sen varsan tamamım.
Eski dostunuz Aydemir abi de orada.
Bir de Aydemir abi de orada. 30-40 senelik dostum.
Serdar Ortaç, Cengiz Kurtoğlu, birçok isim var efendim aslında baktığımız zaman.
Aynen ha. Vallahi bu seneki Kolpaçino, Çino yani.
Nasıl bir rolde göreceğiz İbrahim Tatlıses'i orada?
Vallahi ben orada taş oynuyorum. Çanağın derdindeyim. Çanak dolu ya. Onu kırman derdinde polis basıyor.
Polis bastıktan sonra neler olacak abi? Seni nasıl bir halde göreceğiz orada?
Polis basıyor, Aydemir geliyor diyor ki biz onu ne?
<laughs> Filmi çok fazla anlatmayalım diyorlar efendim.
Hayır, biz onu hatır için gittik, bizi polis bastı.
Hı hı. Peki bugün Günay sahnesindeyiz abi. Bugün izleyiciler neler bekleyecek sizden? Neler görecek aslında?
Kim o gözlerindeki yabancı?
Hı hı.
Aramam sormam bir daha.
Hı hı.
Nankör kedi.
Hı hı.
Başka ne vardı? Repertuarda unuttum. Sazar gelmedi.
Hı hı.
En iyisi hiçbir şey söylemeyeceğim. Böyle çıkacağım, selam vereceğim, içeri gireceğim.
<laughs> Selam verip bir şey. Abi kıyafetin de çok güzel. Gene parlak parlak. Özellikle de kolyen çok dikkat çekiyor.
Hangi kolye? Ha bu zincir.
Boynunuzdaki.
Bu çok önemli ya benim için. İçinde ayet var, koruma var içinde.
Hı hı.
Kimden hediye geldi abi ya da senin için özel mi yaptırdın?
Yok, ben kendim yaptım.
Hı.
Kalp yaptım böyle üçgen. Üçgen değil mi bu?
Evet.
Üçgen.
Peki abi hemen şunu sormak istiyorum. Mehmet Ali Erbil deyince aklına ne geliyor?
Aklıma benden önce evlenme geliyor.
<laughs> Kendisi de söyledi. Neden senden önce evlenmesini istemiyorsun abi?
Terbiyesiz. Terbiyesiz yaşa da hürmeti yok. Benden önce evlenirse yakarım onu.
Yeni ilişkisini nasıl yorumluyorsun abi?
Süper yorumluyorum. O da çok seviyor. Kız da ona çok iyi bakıyormuş. Allah razı olsun kızdan. O da söyledi, dedim ki bak biz bu saatten sonra kimseyi bulamayız. Sen ne yaparsan yap, bunu bırakma. Bu kızı bırakma. Adam Almanya'da kalkmış gelmiş. Bırakma. Yapış dört elle. İki elle değil dört elle. Hatta yedi gelirse benden.
Son evliliği mi olsun istiyorsunuz artık abi?
Aynen aynen öyle. Zaten bu saatten sonra artık da evlense olur evlenirim. Ama benden önce evlenmeyecek. Söz verdi.
Siz de sözü verdi ama efendim sizin de her an bir sürpriz olabilir mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
İbrahim Tatlıses evlenecek diyebilir miyiz?
De. De, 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 de.
Dedik o zaman. Ne zaman evlenecek abi? Tarih var mı kafanda?
Şule ne gidiyorsun Şule? Allah cezanı verecek. Vallahi bir beklediğimiz yok. Beklediğimiz bu arada artık ondan el ayak çektik yani.
Niye abi el ayak çekiyor?
Çektim abi, ne yapayım? Ne? Nereye kadar? Nereye kadar ben vereceğim? Biraz da karşı taraf versin.
Hı.
Hep ben, hep ben, hep ben.
İbrahim Tatlıses ve...
Benim adam zaten veriyor. Alo yok. Veriyor hep veriyor.
Neden abi hep Vero hep alo oluyor?
Alo olmuyor.
O alo olamadı mı daha abi?
Alo yok da.
<laughs>
Hep veriyor. Ben vermeyi severim.
Nasıl biri? Nasıl birisi olması lazım İbrahim Tatlıses'in hayatında?
Elim böyledir, yüreğim de böyledir. Ben vermeyi severim. Almayı sevmem. Ha karşı taraf verir, verir tamam bir şey yok. Karşı taraf vermezse zorlamam.
Nasıl bir kadın sizi cezbediyor efendim?
Vallahi arında namusunda olsun, beni aldatmasın. Bana saygısızlık etmesin, ben ona saygısızlık etmem.
Kısa zamanda da evlilik var.
Var.
Bu kışın mı olur, yaza doğru sarkar mı?
Vallahi bana göre bu sene bitmeden olacak. Öyle de.
Ama Mehmet Ali Bey'de de şöyle bir şey var. Kasım'da evlenecek haberleri çıktı.
Bu inek arabasına bak, bak. Memo! Bak buradan söyleyeyim, benden önce evlenme. Evlendiyse yandı ya. Düğünü basmasam şerefsizim. Düğünü basarım.
Dostluk biter mi sizden önce evlenirse?
Aynen. Çünkü bana söz verdi. O da diyor ya, biz ondan kirveyiz çünkü. O kirvemdir Memo. Öpüyorum seni.
Çok teşekkür ederim İbrahim abicim. Kendinize çok iyi bakın.
Hürmet ederim.
İyi sahneler.
Çok da, çok zorlama yapmadım, onu söyleyeyim. Tebrik ediyorum seni.
Yo asla İbrahim abi.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Seni asla.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ ol abicim. Teşekkür ederim. İbrahim abim seni kırar mıyız biz? Asla. Sen bizim başımız.